Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Seçil Demiral Kaplan. Bugün sizlerle zeytinyağlı bezelye tarifi yapacağız. Bu aralar bezelyelerin tam mevsimi. Gördüğünüz gibi bizim de bezelyelerimiz çok güzel bir şekilde oldular. Arkadaşlar sizin de bildiğiniz gibi bezelyeler çok faydalı sebzeler. Hem kan şekerimizi düzenliyor hem de içindeki C vitamini bizim bağışıklık sistemimizi çok güzel bir şekilde kuvvetlendiriyor. Ayrıca da sindirimi kolay olduğu için sindirimimizi de çok güzel bir şekilde çalıştırıyor. Lifli bir sebze. Evet, malzemelerimizi sayalım. Neler kullanacağız? Öncelikle şöyle 1 kilo kadar bezelyem bulunmakta burada. Daha sonrasında kırmızı biber kullanabilirsiniz. Kırmızı kapya biber isterseniz. Ama ben evde yeşil biberim olduğu için yeşil biber kullanacağım tarifim için. Şöyle 4 adet yeşil biberim var. 3 tane orta boy domatesimiz, 1 yemek kaşığı tereyağımız, yarım çay bardağından biraz az sıvı yağımız, daha sonra bir tane soğanımız ve 3 diş sarımsağımız ve 1 tatlı kaşığı nanemiz, 1 tatlı kaşığı tuzumuz ve 1 tatlı kaşığı pul biberimiz bulunmakta ve tarifi yaptıktan sonra 1 su bardağı da su kullanacağız. Malzemelerimiz bu şekilde. Şimdi öncelikle şu bezelyelerimiz bizim iplikli oluyor genelde. Şöyle iplik kısımlarını şu şekilde ayıklayacağız sizlerle beraber. Şimdi ayıklamaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şu şekilde ipliklerini bezelyelerimizin tek tek temizliyoruz.
Bunları temizlemezsek yerken bunlar bizi rahatsız eder. O yüzden bunları bu şekilde temizliyoruz ki bizi rahatsız etmesin. Gerçi bezelyelerimiz o kadar taze ki, yani çok tazeler şu anda. Tam mevsimi yani bezelyelerin. Bezelyeler şu an Mayıs ayındayız. Mayıs ayı gibi olmaya başlıyorlar. Ve bir 15-20 gün kadar sürüyor olgunlaşması ve üretimi. Çok güzeller arkadaşlar. Yani siz de bezelye seviyorsanız bu tarifi deneyebilirsiniz. Hem çok hafif bir yemek, yani hiç insanı rahatsız etmeyen, sindirimi çok kolay olan, lezzeti de bir o kadar güzel olan bir tarif. Sizler de deneyebilirsiniz bu güzel tarifi. Evet, bu şekilde ayıklamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, bezelyelerimizi güzel bir şekilde ayıkladık ve yıkadık. Şu anda kullanmaya hazır. Şimdi şu diğer malzemelerimizi de doğrayarak tarifimizi hazırlayalım beraberce. Evet, ilk olarak şöyle soğanımızı uzun uzun şöyle piyazlık derler. Şöyle uzun uzun doğrayacağız. Bu şekilde daha güzel oluyor. Zeytinyağlı bezelyemizin içinde soğanlarımız ve ölmüyor. Yani daha böyle diri kalıyor bu şekilde. Daha güzel görünmesini sağlıyor. Evet, şimdi geri kalan malzemelerimizi doğrayalım. Şöyle domatesimizi alalım. Domatesimizi şöyle üzerine doğru koyacağımız için bezelyelerimizin üzerine koyacağız. O yüzden şöyle halka şeklinde yuvarlak yuvarlak doğrayacağız. Evet. Geri kalanları da doğrayalım beraberce. Arkadaşlar çok lezzetli bir yemek gerçekten. Ben çok seviyorum. Yani bu mevsimde birkaç defa böyle yapıp yapıp yiyorum gerçekten. Yiyoruz daha doğrusu. Eşim de yemeye başladı benim <laughs> sayemde. O da sağ olsun yiyor artık. Yani lezzetli oluyor. Yani çayınızın yanında bile yapabilirsiniz. Hani o kadar güzel oluyor yani. Evet arkadaşlar, son olarak şu 3 diş sarımsağımızı da şöyle minik minik doğrayalım tarifimiz için.
Bu sarımsağı da isterseniz tercih edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Lezzet bakımından ama kullanırsanız daha lezzetli bir yemeğiniz olur. Çünkü gerçekten sarımsağın ayrı bir kattığı lezzet oluyor gerçekten yemeklere. Evet, şöyle sarımsağımızı da çok minik de değil de hani biraz küçük bir şekilde doğrayalım. Evet, onları da hazır ettik. Şimdi artık zeytinyağlı bezelyemizin yapımına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ocağımı yakıyorum. Büyük gözde şöyle orta şekilde yaktım ocağımı. Tavamı aldım. Ocağımın üzerine şöyle bir yemek kaşığı tereyağımı koyuyorum. Evet. Daha sonrasında şöyle yarım çay bardağından biraz az sıvı yağımız vardı. Onu da ekliyorum. Evet. Şimdi biraz daha açalım. Ocağımızın altını tamamen açalım. Ve şöyle biraz tereyağımızı eritelim. Evet. Ve öncelikle şöyle uzun uzun doğradığımız soğanlarımızı ekleyelim ilk olarak. Şöyle bir karıştıralım. Daha sonra şöyle doğradığımız sarımsaklarımızı da ekleyelim içerisine. Şöyle bir karıştıralım malzemelerimizi. Tamamen yağda şöyle diriliğini kaybetmesini biraz bekleyelim. Tabii ki diri olacak yine de. Ama biraz şöyle parçalarını ayıralım. Dağınık olsunlar. Şöyle bezelyelerimizin içerisinde bütün bütün durmasınlar. Evet. Bunu biraz pişirdikten sonra biberimizi ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, biraz soğanlarımız şöyle kavruldu. Şimdi biberlerini ekliyorum. Şöyle uzun uzun doğradığımız biberlerimizi de ekledim. Şöyle biberlerimizi de biraz soğanlarımızla, sarımsaklarımızla biraz kavuralım. Şöyle alt üst ederekten beraberce şöyle bir özlensinler. Lezzetleri birbirlerine tamamen geçsin. Evet.
Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, biraz biberlerimle beraber soğanlarımı kavurdum, sarımsaklarımı. Şimdi bezelyelerimi ekleyebilirim artık. Şöyle bezelyelerimizi ekleyelim. Biraz şu an havale olacak tabii ki ama o şimdi sıcağı gördüğü zaman biraz kendini bırakacak. Daha böyle bir yumuşayacak. Evet arkadaşlar, şimdi bezelyelerimizi şöyle bir karıştırıyorum. Alt üst ediyorum. Şöyle. Hatta şöyle tuzunu ve baharatlarını ekleyip şöyle bir karıştıralım. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekledik. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biberimizi ve bir tatlı kaşığı nanemizi ekledik tarifimize. Şöyle kalanları da koydum. Ve şöyle bir karıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi yeşilliğini hala koruyor. Arkadaşlar, yemek masasında böyle yemyeşil ve kırmızı domateslerle çok güzel bir sunum oluyor. Bu şekilde karıştırıyoruz yemeğimizi. Evet. Şimdi bir su bardağı suyumuzu ekleyelim. Sıcak veya soğuk olması önemli değil suyumuzun. Ben şöyle soğuk su tercih ettim. Şöyle tarifimin üzerine ekledim suyumu. Şöyle tekrar bir alt üst edelim. Arkadaşlar fazla da karıştırmıyorum çünkü bezelyeler taneli olduğu için taneleri çıktığında da çok hoş bir görüntü olmuyor. O yüzden şöyle şimdi daha karıştırmayacağım ve domateslerimi üzerine dizeceğim. Şöyle domateslerimi üzerine güzel şekilli bir şekilde diziyorum. Bol olması iyidir domatesin çünkü domates çok güzel bir lezzet veriyor yemeğimize. O yüzden bol bol kullanabilirsiniz domatesten. Şöyle güzel bir şekilde dizelim domatesimizi. Böyle hiçbir yere açık kalmayabilir. Şöyle her yerine gelecek şekilde dizdik.
Evet, şimdi kapağını da kapatalım yemeğimizin. Şöyle bezelyeler tamamen pişene kadar bir 15, daha doğrusu evet 15-20 dakika kadar yemeğimizi pişirelim. Evet arkadaşlar, bezelyemin şöyle kapağını açıyorum. Sizlere de gösteriyorum son durumunu. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde pişti. Hafif suyu olacak arkadaşlar. Suyunu tamamen çekmesini istemiyoruz. Hafif böyle sulu olursa daha güzel olur. Evet, şimdi altını kapattım. Evet. Şimdi servis tabağımıza alarak sunumumuzu yapabiliriz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi domatesler tamamen kendinden geçmiş durumda. Evet, şöyle tabağıma alıyorum bezelyemi. Şöyle domatesinden biraz daha bırakalım üzerine. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi bezelyemiz gayet güzel bir şekilde pişti ve yenilmeye hazır artık. Evet, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Şimdiden deneyip yapacak olan herkese afiyet olsun diyorum. Zilinizi, bildiriminizi açmayı unutmayınız. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.